Merhabalar. Bugün sizlerle kremalı makarna yapacağız. Evet, gördüğünüz gibi. Bunun için öncelikle suyunu kaynamaya koyacağım. O işlemi biraz hızlandıracağım. Sonrasında bir paket makarnamı boşaltacağım. Yaklaşık bir on beş yirmi dakika kadar haşlanmasını bekleyeceğim. Bu süreci biraz hızlandırarak göstereceğim. Çok zaman e, harcamamak adına. Evet, şimdi yapım aşamasına geçiyoruz. Evet, kaynayan suyumuza makarnamızı koyduk. Yaklaşık bir on beş yirmi dakika kadar yarım ateşte kaynadı. Şimdi bunu süzüyoruz. Evet, süzme işlemim bittikten sonra çok az tereyağı, fazla koymayacağım çünkü zaten krema, e, biraz daha yağlı. O yüzden gerek yok. Tereyağınız yoksa sıvı yağ, margarin de kullanabilirsiniz. Ben biraz daha lezzet katması için koydum. Çok hafif sıvı yağ, bir tatlı kaşığı kadar, çok abartmadan. Makarnamızı, süzdüğümüz makarnamızı ekliyoruz. Bunları yaptıktan sonra altı kısık zaten şu anda. Çok hafif açacağım altını. Çünkü artık pişiriyorum. Bir çay bardağı süt ekleyeceğim. Gerçekten farkı anlayacaksınız. İnanılmaz derecede süt. Süt ayrı bir lezzet katıyor. Bazen ben bir tık daha sulu olsun diye fazla bile kattığım oluyor. Şu anda bakacağım. Çünkü makarnadan makarnaya değişiyor. Bazısına bir çay bardağı yetiyor. Bazısına iki çay bardağı. Şu an bakacağım. Yeterli gibi. Şu an e, çok sulu olsun istemiyorum. Şimdi bir paket kremayı dökeceğim.
Evet. Kremamı boşalttıktan sonra bir tık daha artık altını kısabilirim. İyice karışmasını sağlayacağım. Bir paket yani bir e, paket makarnaya e, muhakkak süt ekleyin. Çünkü sadece tek paket krema e, az oluyor. Çok mesela iki paket koyduğunuzda da aşırı böyle ağır yoğun oluyor. O yoğunluğu kaldırabilmek adına muhakkak bir çay bardağı, biraz daha böyle sıvı olsun istiyorsanız bir su bardağı ya da iki çay bardağı muhakkak süt ekleyin. Bu işlemi yaptıktan sonra tuzunu ve e, karabiberini ekleyeceğim. Hiç tuz eklememiştim. O yüzden biraz fazla ekledim. Bir buçuk çay kaşığı ekledim ama siz e, kendi zevkinize göre koyabilirsiniz. Yarım çay kaşığı karabiberimi ekliyorum. Baharatın iyice karıştığına emin olmak istiyorum. Baharatını çok abartmayın çünkü e, kremalı makarnada çok fazla koyunca bu defa lezzetini bozuyor. Çok fazla değil, çok az değil. Evet, bunu tekrar söylemek istiyorum. Makarnanız eğer ki süt oranı bir az gibi geldiyse muhakkak bir bardak daha, bir çay bardağı daha ekleyin. Ama ben şu anda kıvamını gayet beğendim. O yüzden bir çay bardağı, bir paket makarnayı bana göre yeterli. Evet, tuzumun ve karabiberinin iyice karıştığına emin olduktan sonra altını kapatıyorum. Artık yemeğe hazır. Evet, gördüğünüz gibi tane tane çok güzel kremalı bir makarnamız oldu. Evet, denemenizi muhakkak tavsiye ederim. Afiyet olsun.